Hasan boğuldu. Bir bakayım, çıkarabilirsem Hasan'ı boğulduğu yerden çıkaracağım. Resmen şu anda ayaklarım karıncalanıyor, uyuşmaya başladı iyice. Rus. Gelin. Merhaba arkadaşlar. Nasıl giriş yaptım?
Ya iğrenç.
<laughs> Şimdi Hasan Boğuldu'ya geldik. Bakalım boğulmuş mu boğulmamış mı?
Gelmedik daha.
Daha gelemedik. Önce şelale.
Bir kilometre mi yürüyeceğiz?
700 metre falan da 300 metre şelale.
Ama neredeyse bir işte.
Ondan sonra da bir 300-350 metre Hasan boğuldu. Bir bakayım, çıkarabilirsem Hasan'ı boğulduğu yerden çıkaracağım.
<laughs>
Şimdi Hasan Boğuldu şelalesine geldik.
Gidin gidin.
Bu köylü bir görevli amca bize arabayla gitmeyin, orada manevra alanı yok. Onun için sıkıntı yaşarsınız. Biraz yürüyün daha iyi olur dedi. Öncesinde şelaleye, akabinde de Hasan Boğuldu Gölü'ne çıkacağız. Hasan Boğuldu Gölü için çok soğuk diyorlar. Türkiye'nin en soğuk sularından biriymiş. Bakalım girebilecek miyim? Ülkemde her yere para veriyoruz. Yani burada da girişe 25-25 yok 35-35 70 lira verdik. Neyse böyle devam. Her şeye para. Evet, para almayla alakalı çok farklı bir bakış açısı geldi. Dinliyorum.
Çünkü insanımız pis olduğu için, her yeri pislettikleri için onun maliyetini karşılıyorlar. Kim temizleyecek bize?
Peki sana bir soru.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Uf, bayağı soğuk. Derin mi orası?
Derin.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak. Resmen vücudum uyuştu. Bir tane bayağı soğuk. Gel sen bilirsin. Şöyle bir taşa basalım. Hoppa. Ah. Girdiğim en soğuk sulardan biri olabilir. Ah. Ah. Girdiğim en soğuk sulardan biri. Ah. Resmen şu anda ayaklarım karıncalanıyor, uyuşmaya başladı iyice.
Evet, şu anda Merve'yi bekliyoruz. Bir tanecik eşimin gelmesi için. Şöyle bir de suyun altına bakalım. Şimdi Hasanboğuldu'ya geldik. Yani aşağıdaki şelalenin biraz daha büyüğü diyebiliriz. Engebeli bir yoldan geçiyoruz. Hop. Gelebiliyor musun? Kafanı vurma. Evet. Hop, gel, zıplayacağız. Eller dolu olunca zor oluyor. Evet, şöyle bir. Oo. 18 metre burası için bakalım gerçekten şu an boy vermeye kalksam. Ayaklarım uyuşmaya başladı. Kafamızı da sokalım. Oh. Oh. Gerçekten çok soğuk. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Su şuradan aşağıya aktığı için sürüklüyor yavaş yavaş o tarafa doğru. Oh. Gerçekten çok soğuk. Evet, biri de yukarıdan atlayacak şimdi. Gerçekten helal olsun. Yani ben açıkçası yapmam öyle bir şey. O riske girmem. Öyle alanı tekrar gösterelim. Ve artık çıkma vakti yavaştan. Yolumuz uzun, başka yerlere de gidelim. Evet, şimdi Hasanboğuldu Gölü'ne de girdik. Gerçekten soğuk. Merve girmedi. Yine bekliyoruz hanımefendi. Yine bekliyoruz.
Çünkü çok güzel. Çünkü birazcık etrafa bakmak istiyorum. Çünkü sen de beni beklemelisin.
Evet, etrafı şöyle bir daha bir göstereyim.
Çok güzel.
Merve. Evet, günü anlatmanı istiyorum kısaca şimdi.
Yani bu bizim 3. günümüz. Ayvalık'tan buraya geldik ve iyi ki gelmişiz. Yani en güzel günümüz bugün. Aşırı güzel doğa, yeşillik, şelaleler, mis gibi tabiat.
Evet, gerçekten çok. Evet, şimdi Kaz Dağları'nda bir tesiste oturuyoruz. Tesisin adını bilmiyorum. Gözleme söyledik, yolunu gözlüyoruz.
Hala gelmedi bir tanem. Bir de yanına ne söyledik?
Karadut suyu tabii ki.
Beyaz dut da var aslında. Onun niye suyu yok?
Karadutun güzeldi.
Neyse, ben gözlemenin yolunu gözlüyorum hala.